İntikam almak için gidiyoruz ve sen böyle bir durumda bizi buraya neden çağırdın?
Durum değerlendirmesi için sizinle bir deney yapacağız.
Ne deneyi bu ve neden burada?
Böyle yerler insanın 5 büyük zayıflığını ortaya çıkarır. Şehvet, öfke, kibir, açgözlülük ve bencillik. Bu 5 zayıflığın hepsi böyle yerlerde bulunur. Daha sonra da dumana dönüşür. Ve bu duman senin zayıflığını gösteriyor Drupad'ın oğlu. Ve bu zayıflıkların arttıkça duman da bir o kadar yoğunlaşır.
Seni hiç anlamıyorum.
Senin o büyük kibrin oğluna geçti Pancal Kralı. Ve işte bu ilk zayıflık.
Böyle bir saçmalığa inanmam ben.
Duman çok yoğunlaştı. Çünkü diğer zayıf yönün ortaya çıktı. Öfke.
Bütün bunları neden yaptığını sorabilir miyim? Yoksa senin asıl amacın Hastinapur'a saldırmama engel mi olmak?
Hayır. Tam aksine Drupad. Sana destek olmak istiyorum. Bu saldırıda yanında olacağım Pancal Kralı.
Yani bana yardım edeceksin öyle mi? Eğer bana yardım edersen yenilmem diye bir şey söz konusu olmaz.
Açgözlülük. Üçüncü zayıflık. Ama şimdi dediğim gibi ikimizin de amacı aynı Pancal Kralı. Bu saldırıda mutlaka senin yanında olacak. Ama bunu yapmadan önce Drishtadyumna'nın bana bir kez vurması gerekiyor.
Ne?
Evet. Bana bir kez vurması gerekiyor. Bunu görmek istiyorum. Demek istediğim savaşta yardım edeceğim kişinin yardımımı hak edip etmediğini görmem gerekiyor. Bunu öğrenmek zorundayım. Ne kadar iyi savaşçı olduğunu ve drone'u öldürme kabiliyeti var mı bir görmeliyim. Belki de yoktur.
Gurur başka bir zayıflıktır. Ne oldu Diriştatyum? Hadi saldır bana. Hadi durma öyle. Öfke son zayıflıktır.
Vasudev, ne söylemeye çalıştığını hiç anlamadım. Bence oğlum drone'la savaşmaya henüz hazır değil. Lütfen buna bir son ver Vasudev.
Maalesef sihirli ok çoktan yayından fırladı. Artık onu durdurmak sence mümkün olur mu? Hedefini vurması gerekiyor.
Geriye hangi hedef kaldı? Hayır! Sakın yapma! Kızım, sen benim hayatımı kurtardın.
Kefaret. Demek istediğim günahın kefareti Pancal Kralı. Kefaret bütün sorunları çözer. Şimdi olduğu gibi. Senin kızın 5 masum kızdan biri. O bu çağın yegane kızıdır.
Diğerleri ise Treta Yuga, Ahalya, Mandodari, Sita ve Tara. Ve şimdi de Dvapar Yuga onu bekliyordu. Artık 5. masum kız Drupadi oldu. Artık zamanı çoktan geldi. Sorularını cevapla Pancal Kralı. İnsanın hayat boyu kurduğu hayalleri ve yaptığı planlar çok farklı oluyor. Baban ne zamandır senin Arjun'la evlenmeni istiyordu? Senin hayatının amacı gerçekten çok güzel ve çok önemli Drupadi. Sadece bir kez. Kendine bir de benim gözümden bakmaya çalış. Hedeflerinin ne olduğunu düşün.
Peki sana göre benim hayatımın amacı nedir Vasudev?
Değiştirmek. Ama sadece bir kişinin hayatını değiştirmek değil. Aynı zamanda bütün dünyayı değiştirmek. Tarihin bütün akışını tamamen değiştirmek zorundasın. Patak Nashi. Ayrıca bütün kötülükleri yok edeceksin.
Bana doğru yolu gösterdin Vasudev. Ne şanslı bir insanmışım ki Drupadi gibi bir kızım oldu ve hayatımı kurtardı. Vasudev, lütfen bana daima doğru yolu göster. Şimdi lütfen bana ne yapmam gerektiğini söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.